Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün izlenimci resmin büyük ustası Auguste Renoir'ın oğlu olmanın ötesinde sinemayı şiirsel bir gerçeklikle yeniden tanımlayan bir dehayı, Jean Renoir'ı konuşacağız. Babasının paletindeki o renkleri, o ışığı sinema perdesine nasıl taşıdı acaba? Gelin birlikte bakalım.
Evet, gerçekten de sinemanın gidişatını etkileyen çok özel bir isim Jean Renoir. Düşünsene yarım asırlık bir kariyer. Sessiz filmlerle başlıyor, sonra sesli sinema, şiirsel gerçekçilik, arada bir Hollywood macerası, sonra tekrar Avrupa. Sürekli bir arayış, bir dönüşüm. Onun hikayesi aslında biraz da 1930'lar Fransa'sının, o çalkantılı dönemin ve tabii sinemanın evriminin hikayesi gibi.
Kesinlikle. O zaman hemen başlayalım mı? Bu gerçekliği şiirsel bir dille yeniden yaratma serüveni anladığım kadarıyla 1925 yapımı La Fille de l'Eau yani Su Kızı'yla başlıyor. İlk filmlerinde eşi Catherine Hessling var hep başrolde. Bu ilk işlerde sanki babasının izlenimciliğiyle Emile Zola'nın o daha sert naturalizmi arasında gidip geliyor gibi. Ne dersin? Özellikle 1926 tarihli Nana.
Hı hı, kesinlikle öyle. Nana da mesela Zola'nın o karanlık dünyasını anlatıyor ama görsel olarak müthiş bir estetik arayışı da var. Renoir o ilk zamanlar sinemayı sanki şey gibi, resmi tuvalden taşıran, uzama yayan bir fırça gibi kullanıyor. Yani karakterlerin kaderini çizen o acımasız toplumsal gerçekleri, naturalizmi gösterirken bile ışıkla, kompozisyonla farklı bir atmosfer yaratıyor. İzlenimcilikten gelen bir esinti var. Şeyde de, La Petite Marchande d'Allumette'de yani Kibrit Satıcısı Küçük Kız'da da bu devam ediyor. Yıl 1928.
Her şey değişiyor tabii. 1931'deki La Chienne, yani Dişi Köpek, işte Renoir'ın imzası haline gelecek o üslup, şiirsel gerçekçilik tam olarak burada mı doğuyor? Michel Simon'un o performansı unutulur gibi değil.
Tam olarak orada başlıyor diyebiliriz. Renoir kendi de söylüyor zaten, bu diyor gerçekliğin şiirsel bir dille anlatılarak yeni bir şiir türü yaratılması. La Chienne sıradan insanın trajedisini, aşkını, ihanetini, hatta cinayetini böyle hüzünlü ama aynı zamanda isyankar bir dille anlatan ilk sağlam örneklerden. Karakterlerin psikolojisi, o mekanlar o kadar iyi ki Chaplin bile övgüler yağdırmış filme. Hemen arkasından gelen Boudu Sauvé des Eaux, yani sulardan kurtarılan Budu var 1932. O da burjuva ahlakına, yerleşik düzene karşı müthiş bir anarşist kahkaha adeta.
Sonra 1934'te Tony var. O film biraz daha farklı sanki. Gerçek bir olaydan yola çıkıyor, gerçek mekanlar, profesyonel olmayan oyuncular. Yani İtalyan yeni gerçekçiliği demeden yıllar önce bu anlayışla film çekmek acayip bir şey değil mi?
Neden bu kadar önemli Tony?
Çok çok önemli çünkü sinemada gerçekçiliğin sınırlarını zorluyor Renoir orada. Hayatın içinden bir kesiti alıp olduğu gibi tüm çıplaklığıyla perdeye yansıtıyor. Bu film bize Renoir'ın aslında tek bir kalıba sığmadığını, gerçekliğe ne kadar farklı pencerelerden bakabildiğini gösteriyor. Sonrasında zaten edebiyat uyarlamaları dönemi başlıyor. Flaubert'den Madame Bovary, Maupassant'dan Bir Kır Eğlencesi, Gorki'den Ayak Takımı Arasında ve tabii Zola'dan La Bête Humaine, yani Hayvanlaşan İnsan, yıl 1938. Özellikle La Bête Humaine'de Jean Gabin'le birlikte Zola'nın o naturalizminin içindeki gizli şiirselliği nasıl çıkardığını görmek müthiş. Hani o tren metaforu, makinenin adeta bir karaktere dönüşmesi, işte bu tam Renoir dokunuşu.
30'ların ikinci yarısı biraz daha politikleşiyor sanki. Le Crime de Monsieur Lange var, Komünist Parti için çektiği La Vie en Noir, halkın parasıyla çekilen La Marseillaise var ve sonra o iki dev film geliyor. La Grande Illusion yani Büyük Yanılsama 1937 ve La Règle du Jeu, Oyunun Kuralı 1939. Büyük Yanılsama genelde savaş karşıtlığıyla, sınıfları aşan insanlık temasıyla bilinir ama
Ama La Règle du Jeu, evet işte o film, Renoir sinemasının belki de en karmaşık, en cesur ve gösterildiği zaman en çok tepki çeken, en çok nefret edilen filmi.
Neden peki, neden bu kadar olay olmuş?
Çünkü bir şatodaki hafta sonu eğlencesi üzerinden çürümekte olan Fransız aristokrasisinin ve burjuvazisinin ahlaki iflasını, ikiyüzlülüğünü, o anlamsız kurallarını o kadar keskin, o kadar acımasızca gösteriyor ki. Sadece göstermekle kalmıyor, bunu yaparken kullandığı sinema dili de çok yenilikçi. O derin odak kullanımı, uzun planlar, kamera karakterler arasında akıp gidiyor resmen. Bütün bunlar o kaotik, o yozlaşmış atmosferi seyircinin iliklerine kadar hissettiriyor. Bir de Renoir kendisi de oynuyor filmde, Octave rolünde. Film o kadar büyük tepki çekti ki gösterimden kaldırıldı, yasaklandı, hatta negatiflerinin yok edildiği söyleniyor. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde Fransa'ya böyle bir ayna tutulması pek hoş karşılanmadı tabii. Bu filmden sonra da zaten Renoir Amerika'ya gidiyor savaş yüzünden.
Hollywood yılları ise sanki biraz sönük geçmiş, değil mi? Swamp Water, This Land Is Mine, The Southerner gibi filmler var ama Avrupa'daki o Renoir derinliği pek yok gibi.
Evet, Hollywood sistemiyle pek yıldızı barışmadı. Yani o katı stüdyo yapısı, Renoir'ın daha kişisel, daha doğaçlamaya yatkın tarzıyla pek uyuşmadı. O derinlikli toplumsal analizleri, karakterlerin ince dünyalarını işleme fırsatını pek bulamadı orada. The Southerner, yani Güneyli Adam, nispeten daha başarılı sayılabilir belki ama asıl kendi sesini Avrupa'ya döndükten sonra çektiği renkli filmlerle yeniden buldu diyebiliriz.
Hindistan'da çektiği o görsel şölen The River, yani Irmak, 1950, sonra Commedia dell'arte geleneğine selam duran La Carrosse d'Aurore, Altın Araba, 1952, babasının resimlerini hatırlatan French Cancan, Paris Eğleniyor, 1954. Bu son döneminde daha böyle dingin, daha bilgece bir bakış var sanki.
Peki bunca farklı dönem, farklı üslup, bütün bu filmlere baktığımızda Renoir'ı Renoir yapan temel şey neydi sence? Sadece gerçekçi olması mıydı?
Hayır, hayır, sadece gerçekçi değil. Onun olayı yeniden yaratılmış bir gerçeklikti. Tıpkı babasının dediği gibi. Sanatçının görevi gerçekliği kopyalamak değil, onu yeniden yaratmaktır. Renoir da tam olarak bunu yaptı sinemada. Gerçekliği aldı, ona şiirsel bir ruh kattı, kendi yorumunu ekledi. La Bête Humaine'deki o lokomotifin neredeyse masalsı gücü, The River'daki o canlı renkler, hatta bazen otları boyadığı bile söylenir, ya da La Grande Illusion'daki esir kampının bile kendine has o atmosferi. Hepsi bu felsefenin ürünü aslında. Gerçeği olduğu gibi değil de hissettirdiği gibi, yorumladığı gibi verme çabası.
İzlenimcilikten başlayıp şiirsel gerçekçiliğe, oradan daha bilge bir döneme uzanan, sürekli kendini yenileyen, arayan bir sinema dehası. Jean Renoir bize sadece filmler bırakmadı, aynı zamanda gerçekliğe nasıl bakabileceğimizi de sorgulatan bir miras bıraktı.
Ve ister istemez şu soru geliyor akla. Renoir'ın bu gerçekliği yeniden yaratma anlayışı, bugün bizim sinemada gördüğümüz şeyleri, o gerçeklik dediğimiz algıyı nasıl etkiliyor acaba? Yani sanatçının yorumu zamanla gerçeğin kendisinden daha mı kalıcı oluyor, daha mı gerçek hale geliyor? Üzerine düşünmek lazım.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.